Öncelikle herkese merhabalar. Bugün birlikte bir veledin bakıcısı olacağız. Bundan dolayı biraz aslında değişik hissediyorum çünkü hayatımda hiç velet bakmadım. Yani sesim biraz kötü geliyor olabilir çünkü biraz burnum, burnum tıkalı. Ondan dolayı. Evet. O yüklensin. Ben hemen geliyorum. Evet. Oyun açılsın da oynayalım diye iki saat geçti. Şu an geldik. Karnını doyurman ve yatağa şey yapman gerekiyor. Biberonu buzdolabında. Allah. Evet, şimdi geldik. Ve ay. Bu da ne? Cidden çöpü apartman şeyine mi bıraktınız ya? Evet. Açalım bakalım kapımızı. Aa, burada bir velet var. Keşke veledi görmemiz. Evet, yatma zamanı böyle mi düşünüyorsun? Böyle düşünüyorum. Şimdi bakıyoruz. Geldi kapımız. Tamamdır. Uuu. Eğer bir veledin sakince susmasını ve konuşmamasını istiyorsanız televizyonu açın ve ah veletleri izlemesine izin verin. Şimdi biz önce bir kedi toplayacağız. Ruh mu artık neyse. Bakalım. Ha, var burada mesela. Bunlar niye parlıyor? Şimdi önce bunları yapacağız. Sana biberon vermeyeceğim. Şimdi bakalım bakalım. Buraya kedi koymuş olabilir mi acaba? Buzdolabında kedi neredesin gerçi? Neyse. Bakalım bakalım. Hayır, açık bırakacağım bu arada. Hiçbir şekilde kal. Aa, burada var. Mesela şunu alamıyor muyum mesela? Tamam, bunlar açık kalsın. Ama sırayla kapanıyor galiba. Ama ben... Şimdi biberonu aldık ve bizim bir biberonu ısıtmamız lazım, yoksa acil acile gitmemiz gerekecek. Evet.
Oldu herhalde. Evet. Şimdi insanca davranmalıyız ki o da bize güzel davransın. Ama ilk baş. Tut şunu. Bizim kedi toplamamız lazım. Öyle yapın. Mutlaka öyle yapın. Çünkü birazdan bu velet evi harika yapacak. Ondan dolayı Oo. Harika. Yani çocuğa özel peluş bile tasarlanmış. <laughs> Tut şunu lan. Başka yok herhalde. Neyse. Ay. Biberonu alabilir miyim? Geç lan. Geç şuraya. Allah Allah, seninle mi uğraşacağım? İçinden bize mi saydırıyorsun lan sen? Bak vermem, görürsün ha. Al şunu. Üf. Bu kokuyor. Dur lan. Bir dakika. Geç bakayım sen. Heh. <laughs> Çok iyi oldu. Bir dakika. Hadi gel bıcı bıcı yapacağız. Miray annem seni biraz yıkasın. Tamam mı? Bebe. İyi bakalım. Hı. Şöyle yıkan orada. Of. Let's go. <laughs> Evet. Gideceğim arkadaşlar. Ama gidemiyorum. Şimdi asansörün içinden bir şey çıkar. Neyse biz bebeğin yanına geri gidelim. O sırada inşallah yıkanmıştır. Lan nereye kalktın lan sen? Biz yokken. Hı. Hala hiçbir şey değişmemiş. Hala aynı. Şimdi bezi alacağız ama bez kaçacak. Ha. Lan.
Oo. Hmm. Bebek değiştir. Bebeği değiştirebiliyor muymuşuz? Aa. Neyse hadi bakalım. Tipini. Aa, bir dakika. Uyumadan önce mutlaka spor yapmalıyız. Ondan dolayı seni sana spor yaptırmamız gerekiyor. Geç bakalım. Hoppa. Hoppa. Evet. Aa bir dakika. Bir delilik yapıp çocuğu evden kovayım mı? Dur. Artık burası bana aittir. Hı. Bir de yemek koyalım. Ekmek koyalım yani. Lan. Gel gel hadi gel. Kıyamadım. Geç. Çocuğa resmen işkence yapıyoruz burada ya. Neyse iyi biri olalım. Tamam. Ekmek dursun orada. Sen gel bakayım sen. Sen de içinden sövme ama, tamam mı? Lan. Bu ne evladım? Bu ne lan geri zekalı? Genlerini kimden aldın sen lan? Neyse hadi. Yat var. Hı. Kendi kitabını kendin oku. Kitabı da çarptı bu gerizekalı. Neyse sinirleniyor galiba. Oğlum niye kalktın sen? Niye dikildin? Yat zıvır işte ya. Kıyı boyunca af. Okuyamam hiçbir şey ya. Bakalım uyumuş mu? Lan. Mesela bu masum velet nasıl öyle bir şey olabiliyor ya? Hiç anlamış değilim. Ebeveynleri bekle. Yo beklemeyeceğim ya. Şimdi bizim evden gitmemiz gerekiyor aslında. Hmm. Hmm. Kilitlemişiz kapıyı ya. Ne güzel turşu bırakacaktım. Neyse oyunun dediğini yapalım. Hayır lan bir dakika niye? Niye oyunun dediğini yapıyoruz? Yapmak zorunda mıyız? Değiliz. Lan oğlum ödüm koptu ya. Üf, şunu görünce.
Bunu hiç açmayacağım bir yere koyayım mesela. Buraya koyabilirim. Hı. Lan. Ya da fırında da kalabilir ama. Şuraya gir bakayım. Neyse kalsın orada. Ha, girdi zaten. Evet. Bir tane de yumurta alalım. Eğer bir bebeğe kabus göstermek istiyorsanız evinizde bir basketbol potası olsun ve yumurta kırın. Neyse. Turşunun üstüne oturmamışımdır inşallah. Tost. Neyse arkadaşlar, burada kapatıyorum. İkinci gecede görüşürüz diyecekken devam mı ediyoruz? Hı, görüşürüz. Görüşelim. Ne? Has. Ne oldu? Tam dalacakken. Oğlum nerede kapıyı açtık ya? Lan. Bak ben bir Türk'üm. Anladın mı? Ben bir Türk anasıyım. Ondan dolayı geç. Giremedik fırına ya. Ben bir Türk anası olduğum için bir şey yok. Evet. Şimdi daha iyiyiz. Bu arada tam videoyu kapatacakken velet bize oyun oynadı. Kapatamadık. Yatsı var. Hmm. Ne koyalım? Al. Bak velet. Keçi koyacağım. İnadım inat koyun koyacağım. Sen kedi mi istiyorsun? Uf, tipe de bak, kıyamıyorum ki. Onu bizi kıyacak işte. Hadi bay bay. Bir veletle zar zor şey yapıyoruz ya. Bu biz niye tost reklamı izliyoruz? Ben anlamadım ya. Yine mi uyandı velet? Heh. Tamamdır arkadaşlar. Görüşmek üzere. Burada videoyu kapatıyorum. İkinci gecede bay bay.